H*asretin yaktı yine bir ömür beni. Ürkek bakışın nerede hülyam? Lal oldu dilim senden gayrı. Yokluğun, yokluğun yüzümde sel oldu hülyam. Aşkın bu ömrü dert oldu hülyam. Dert oldu hülyam. Denizler dolusu akan şu gözüm. Üşürken ellerimi tut artık hülyam. Zor olan şu aşkın, zor olan şu aşkın hederi benken, gözlerime bir kez, gözlerime bir kez bak artık hülyam. Bak artık hülyam. Üzülen bendeki hayalin kor oldu. Ne olursa olsun dön artık hülyam. Sanma ki, sanma ki ben senden ayrı kalırım. İçinde yeşeren aşkın olurum. Vakti gelse de, vakti gelse de toprağı bulurum. Sensizlik, sensizlik hayali kurdurma hülyam. Bu ömrü bir daha, bu ömrü bir daha soldurma hülyam.